Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün başlıktan da anlayacağınız üzere sizlere augment nedir, ne işe yarar, nasıl geliştirilir onu söyleyeceğim, onu göstereceğim. Videoya geçmeden önce bir abone olup beğenirseniz videoyu, bir de yorum atarsanız fikirlerinizi, eleştirilerinizi çok sevinirim. Şimdi hazırsanız videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi size augmentleri göstereceğim. Çok uzun bir video olmayacak. Öncelikle iki çeşit augment vardır. Biri Origin augment, biri Adaptive augment. Buraya geldik. Bakın bunlar Adaptive augmentler. Bunları size sonra göstereceğim. Bunlar biraz daha komplike. İlk başta Origin augmentleri tanıtacağım size. Şimdi arkadaşlar 5 çeşit Origin augment var. Size direkt renkleriyle söyleyeceğim. İsimlerini aklınıza belki tutamazsınız. Sarı, yeşil, kırmızı, mor ve mavi. En baştan açıklamam gerekirse mavi augmentleri 4 tane ama her birinden 4 tane var bu orijinlerden. Mavi augmentleri troller takıyor ama power troller arkadaşlar. Bildiğiniz gibi belki de bilmiyorsunuz, bir de buff troller var. Buff troller canının yüksek olması lazım. Çünkü buff trollerin verdiği bufflar canına oranla veriyor. O yüzden power trollseniz, yani sadece mana basmak üzerine bir troll oynuyorsanız 4 tane mavi takın. Buff trollseniz 4 tane mor takın arkadaşlar. Çünkü morların verdiği can oranı size daha yüksek. O yüzden daha yüksek, daha güçlü bufflar veriyorsunuz. Güç odaklı bir hasarcı oynuyorsanız, yani skill'leriniz üzerine bir hasarcı oynuyorsanız 4 tane kırmızı olandan takacaksınız. Healer oynuyorsanız 4 tane yeşil olandan takacaksınız ve silah hasarı üzerine bir hasarcı oynuyorsanız 4 tane sarı olandan takacaksınız. Şimdi diyeceksiniz bunlar nasıl geliştiriliyor, nasıl takılıyor? Arkadaşlar bakın sağ üstte gördüğünüz gibi şuraya geliyorsunuz. Buradan ben şimdi PlayStation oynadığım için ekran biraz değişik olabilir. Mesela atıyorum Might'a çevireceğim ben. Yani kırmızıya. Geldim aşağıdan. Kırmızıyı buldum. Tıkladım hepsine. Buraya koydum. Bu kadar basit işlem. Daha sonra bunları nasıl level atlattıracağım? Geldiğim yeri zaten görüyorsunuz sağ üstte. Basıyorum üstüne. Bakın burada bir sürü XP'm oluyor. Bu XP'leri nasıl kazanacağınızı da size anlatacağım. Daha sonra XP'yi üstüne götürüyorsunuz. Onaylıyorsunuz ve levelini arttırmış oluyorsunuz. Bu kadar basit. Şimdi bu XP'yi nasıl elde ederim, nasıl kazanırım onu göstereceğim size. Şimdi arkadaşlar hemen bir Watchtower'a gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi R&D makinemizin olduğu yere geldik. Şimdi R&D nedir onu başka bir videoda anlatacağım. Çünkü o apayrı bir konu. Şimdi örnek olsun diye birkaç vendor'dan item aldım. Şimdi XP nasıl kazanılır bu augmentleri geliştirmek için size onu göstereceğim. Şimdi R&D'ye geldik. Salvaging kısmına geliyoruz. Bakın bende kullanılmayan, işime yaramayan itemler var. Bunları salvage ediyoruz. Ve size gördüğünüz gibi bakın XP veriyor. Bu XP'leri de buradan Atıyorum. Bunu yükseltmek istiyorum. Bunun üstüne basıyoruz. Olay bu kadar basit. Seviye atlatmak bu kadar basit. R&D vendor'u böyle bir şeye benziyor zaten. R&D vendor'undan salvage ettikten sonra tekrar aynı menüden augmentlerinizi güçlendiriyorsunuz. Şimdi geçelim origin augmentlere. Ay pardon. Neydi? Adaptive augmentlere. Adaptive augmentler her DLC'ye özel augmentlerdir. İki tane takabilirsiniz. Yine aynı renktedirler. Ben yine silah odaklı bir hasarcı oynadığım için hepsi sarı bende gördüğünüz gibi. Hepsi sarı renkte. Her DLC'de mesela bu son DLC'nin augmenti. Bu son DLC'de size sağda da yazıyor özellikleri %4 precision, işte %10 Infernal Conduct'ta Love'dan %10 daha az hasar alıyorsunuz vesaire vesaire diye böyle pasif özellikleri var işte. Bazı mekaniklerin hasarını azaltıyor. İşte atıyorum artı bir fazladan item seçmenizi yarıyor o görevin ödüllerinden. Zaten bunları çeviriye de yazarsınız ya da İngilizceniz varsa okursunuz, anlarsınız. Ve üstte stat da veriyor aynı zamanda. En yüksek statı verenler aynı zamanda en son çıkan DLC'nin augmentleridir. Ama sanmayın ki her yerde son DLC'nin augmentini kullanacağım. Atıyorum son DLC'ye girerken bu ikisini takıyorum. Son DLC'nin augmentlerini. Bir önceki DLC'ye girerken de bir önceki DLC'nin augmentlerini takmam lazım. Neden? Bu çünkü bir önceki DLC'de %4 precision bonusu vermiyor. Ama bir önceki DLC'nin augmenti bakın %4 precision yine hasarınızı arttıran buff'ı veriyor. Sadece kendi DLC'sinde veriyor bunları. O yüzden sadece bir tane Adaptive Augment kasmayın. Her DLC'nin augmentini kasın. Bu sayede her DLC'de güçlü olursunuz arkadaşlar. Sadece bir tane kasarsanız önceki DLC'lerde buff'larını alamazsınız. Önceki DLC'nin augmentini kasmış biri sizden daha yüksek vurur önceki DLC'de. Bu çok önemli bir detay arkadaşlar. Çünkü çoğu insan son gelen işte augment'i alıyor. Son augment'i kasıyor. O yüzden önceki DLC'lerde daha az vuruyor doğal olarak. Yani şu en yukarıdaki statı boş verin. Çünkü bunların verdiği %4 oranındaki stat en üsttekilerden daha fazla etki ediyor. Bakın burada mesela bu Flashpoint'in, bu Legion of Doom'un, bu Death Metal'in, bu işte Black Adam'ın DLC'sinin augmentleri böyle bir sürü var. Hepsini kastım ben. Çünkü bu DLC'lere giriyorum ve yüksek hasar vuruyorum. İşte oranın elit görevlerinden daha az hasar alıyorum bazı mekaniklerinden vesaire vesaire. Her DLC özel augment'i kastım. Siz de bunu yaparak hem hasarınızı arttırırsınız diğer oyunculara karşı. Çünkü bazı oyuncular kasmıyor. Siz kasmış oluyorsunuz. Onlardan daha yüksek vuruyorsunuz. Veya tank oynuyorsanız daha çok dayanıyorsunuz. Healer oynuyorsanız daha çok heal basıyorsunuz. Troll oynuyorsanız aynı şekilde. Onun da avantajları oluyor. Şimdi arkadaşlar bunları nasıl elde ederim? Bunları her DLC'nin kendi vendorundan alabilirsiniz. Örnek verecek olursam mesela son DLC'ye gidelim hemen. Bakın son DLC'ye geldim.
Buradaki vendorla konuştum.
This job isn't glamorous, but it's necessary.
Bakın burada diğer şeyler de görünüyor. Augmentler de görünüyor. Sarı görünmüyor çünkü sarıyı aldığım için sarı burada görünmüyor. Bunlar da ikişer tane kullanabiliyorsunuz sadece. İkişer tane alırsanız hangi rolü oynuyorsanız takarsınız, geliştirirsiniz. Geliştirmek bu arada aynı şekilde değil. Bu sefer XP'yi salvage ederek elde etmiyorsunuz. Şu şekilde elde ediyorsunuz. İşte son DLC'nin görevlerine girerek, son DLC'nin görevlerini yaparak elde ediyorsunuz onun XP'sini. Atıyorum bak, son DLC'nin XP'si şu ikisi. Solid, Sacred Relic, Precision Sacred Relic, Flawless Sacred Relic. Bunlar son DLC'nin augmentlerini geliştirmek için kullanılan XP'ler. Sadece son DLC'nin görevlerinden çıkıyor bunlar. O yüzden böyle herhangi bir item salvage ederek elde edemiyorsunuz. Flashpoint'in aynı şekilde. Flashpoint'in de burada Timeless Speed Force Exobyte, işte Flawless Speed Force Exobyte. Her DLC'nin kendine öz görevlerinden elde edebileceğiniz XP'si de Adaptive Augment'leri, şuradaki augment'leri geliştiriyorsunuz. Olay tamamen bundan ibaret. Bunu da aynı şekilde buraya koyabiliyorsunuz. İki tane en üstte ikişer tane. Ben hemen şunları düzelteyim. Sarıya geçireyim tekrar. Şuradan. Arkadaşlar, augment sistemi bu şekilde. Anlamadığınız bir şey olursa bana yorum atabilirsiniz. Discord'umuza gelerek Discord'umuzdan sorabilirsiniz bize. Gayet basit. 4 tanesini alıyorsunuz. Kullanmadığınız itemleri salvage edip bunların seviyesini arttırıyorsunuz. Bu arada seviyeniz arttıkça size düşen XP'ler artacak. O yüzden yani 100-200 CR'da çok o da fokuslanmanıza gerek yok. 300-350'lere çıktığınızda zaten bir anda bunları 250-300 yapacaksınız. Bu arada bunlar maksimum 342 oluyor şu dörtlü. Şu ikililer de bazıları 28 oluyor, bazıları 21 oluyor. Anlamadığınız bir şey olursa dediğim gibi yazın bana. Ben size daha detaylı açıklamaya çalışırım. Başka diyeceğim bir şey var mı? Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım açıklayıcı olmuştur. Tekrardan söyleyeyim, abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın. Bizimle birlikte oynamak istiyorsanız Discord adresimize gelerek Lige Alım kanalından bize katılabilirsiniz. Haftalık etkinlikler yapıyoruz. PvP fitleri vesaire vesaire bir sürü etkinlikler yapıyoruz. Sizin de işinize yarar. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.